Evet, aldığım cep telefonunun şimdi işte üzerindeki şu naylonları çıkardım. İşte içerisinden yazı falan çıktı ve gerçek kutusuna ulaştım. Bir iki şey dikkatimi çekti, şaşırtıcı olan. O da cep telefonunun Türkiye'de üretildiğini söylüyor üzerindeki yazılar. Yani ben bakmıştım bu marka nasıl bir marka diye, Çin malı diye görünüyor. Zaten arkasında da şurada yanılmıyorsam, bilmiyorum gösterebilecek miyim size kameraya, görebiliyor musunuz? Hong Kong diyor bakın. Tecno Mobile Limited. Evet. Ama daha sonra şurada üzerine bant yapıştırılmış. İşte bantta da çeşitli ibareler var ve Türkiye'de üretilmiştir diyor. Yani bu beni bayağı şaşırttı. Yani o zaman Tecno, bu Hong Kong veya işte Çin malı marka bir Türk firması üzerinden Türkiye'de üretiliyor gibi görünüyor. Üretici firma hatta işte Kurtköy, Pendik, İstanbul falan diyor. Yani bu çok şaşırttı. Ben bunun bildiğimiz Çin'den gelen bir mal olduğunu düşünüyordum. Ama hayır, Türkiye'de üretiliyor gibi. Bir başka görünen o ki hani biraz da aslında hayal kırıklığı uğratan şey de içindekileri baktım. İçerisinde ne var diye baktım. Nerede yazıyor bakayım. Şurada mı yazıyor? Kutu içeriği, evet. Şurada adaptör, işte USB kablo, sim çıkartma aparatı yazıyor. Ama kılıf yok, kulaklık yok. Ben bunu yurt dışındaki kutu açılışlarında içerisinden kılıf da çıktığını görerek almıştım. Maalesef sanıyorum Türkiye'de zaten üretildiğine göre demek ki farklı bir kutu yani bu. Maalesef sanıyorum içinden çıkmayacak. Benim için almamdaki en önemli özelliklerden bir tanesi buydu. Ben kredi kartı yerine cep telefonu kullanıyorum. Dolayısıyla NFC özelliği çok önemliydi. 5G değil bu telefon. Zaten hani içerisindeki diğer özellikler az çok biraz eski gibi. Şöyle göstermeye çalışayım size. 90 Hz'lik bir ekranı var işte. 5000 miliamper saat pili var. Umarım pili uzun süre gidecektir. Bir de kocaman işte 6.8 inç ve Full High Definition olan bir ekranı var. Evet, şimdi artık kutuyu açacağım. Bakalım içerisinden göründüğü gibi telefon, aparat, kablo ama kılıfsız bir şekilde bunlar çıkacak mı?